Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüyalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün boncuk koleksiyonumu göstereceğim. Bir sürü var. Boncuk değil de başka bir şeyler de var. Öncelikle göstereyim neler olduğunu. Bakın. İlk önce bununla başlamak istiyorum. Dezenfektan kutusuna koydum boncukları bir tanesine. Bakın şöyle şekilde kırmızı. Zaten e, bu dönemde dezenfektan kullanmayan yoktur yani. Dezenfektan olmayan yoktur. Şimdi açayım. Bir tane alayım. <clears throat> Çıkarayım. Aha. Bakın geldi. Şöyle. Şöyle küçük boncuk kırmızı. Şimdi koyayım bunu da. <clears throat> Şimdi bununla devam edelim. Gözükmüyor çünkü şeffaf renk. Slime yazısı bir kutumuz var. Tabii onun içindeki slime kurudu, çöpe attık. Bakın şöyle elmas gibi ama elmas değil yani. Bu bir tane de değişik vardı galiba. Heh. Bu daha çok kristala benziyor. Net gözükmüyor sanırım. Şöyle bir tane. Şimdi bunu da geçelim. Şimdi bunun içindekiyle devam edelim. Bakın şöyle bu net gözüktü arkadaşlar. Bununla aynı renkte şu kutusuyla. Bakın şu renkte oldu. Şimdi diğerine geçelim. En çok olan siyah. Açalım da bakalım. Bakın bir sürü. Aa, ikide bir düşüyor boncuk. Adı üstünde boncuk seke seke kaçar gider deliklere saklanır.
Ay. Kapattık. Şimdi başka bir tanesine geçelim. Hangisine geçelim? Buna geçelim. Bunda iki tane var. Bir üstte var, bir altta var. Alttakini göstereyim ilk size. Bakın şöyle mavi var. Bir tane tek koyu mavi var. Diğerlerinin hepsi bu renkte. Şöyle görüyorsunuzdur. Bakın bu siyah. Ay. Koyu maviymiş. Koyu mavi. Bu da açık mavi. Şimdi üsttekine geçelim. Benim en sevdiğim, en sevdiklerimden bir tanesi. Bunda bir sürü var ve değişik. Güzel olanlar bunlar. Bitti mi? Yok. Evet. Size göstereyim. En sevdiklerimden yanı burada bir sürü değişik boncuk, kolyeden çıkan şey, kalp. Bakın şöyle şeffaf renkte bir kalp var. Ay. İçine koyalım. Böyle bir tane taşa benzer cam, cama, cama benzer bir şey arkadaşlar. Düştüğünde kırılmıyor. Mavi renk. Şöyle de bu çok, bunu çok beğeniyorum. Şöyle elmas var. Elmas değil de yalancı gibi bir şey. <clears throat> Geçelim diğerine. Şöyle üç tane uğur böceğimiz var. İki tane aynı uğur böceği. Bir tane de küçük uğur böceğinden başlayayım. Bakın mavi renkte küçük uğur böceği. Kırmızı renkte küçük, büyük daha doğrusu büyük uğur böceği. Bir tane de o az önce gösterdiğim büyük uğur böceği gibi. Gibi değil de aynısı. Şöyle bir tane kalp. Burasına ip geçirtip takıyorsunuz. Bir sürü var benim. <clears throat> Şurada ne deniliyordu bunlara? Ee, hatırlayayım arkadaşlar. Ne deniliyordu buna? Hmm, neydi?
Heh, deniz kabuğu arkadaşlar. Deniz kabuğu iki tane. Biri çok küçük. Biri büyük. Tabii benim bunlardan da koleksiyonum var ama nereye gitti bilmiyorum. Aa, durun bir bakayım. Yokmuş, bilye koleksiyonum varmış. Bakın şöyle kalpler. Yine şeffaf bir tane kalp. Yine bir tane mavi kalp. Geçiyorum hemen arkadaşlar. Gösterip <clears throat> hemen geçiyorum. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bakın. Gösterdim arkadaşlar. Şimdi bunları da yerine koyalım. Fazla uzatmayacağım. Belki bir video daha çekerim çünkü. <clears throat> Şimdi diğer şeyimize geçiyoruz. Wow, bunda böyle boncuk var. Şuko bir tane boncuk. Bir tane de ondan biraz zayıf var. Bir tane zayıf var. Zayıf boncuk var daha doğrusu. Burada en büyüğü var. En büyük boncuk. Burada şöyle bir tane pem, pembe yeşille boyanmış simli bir boncuk. Burada da aynısı. <clears throat> Şimdi yine şiko bir tane boncuk yeşil renkte. Yine şiko bir tane e, mor renginde. Bakın bu fosforlu yeşil boncuk. Bu da mor yine. Yine mor. Bu sefer yine mavi. Yine aa pembe yoktu. Pembe bir tane varmış arkadaşlar. Pembe. Ve yine şiko bir tane sarı boncuk. Burada şeylerim de var. Totolardan çıkan e, ismini unuttum. Ay yumurta yumurta. Hani yumurtalardan çıkıyor ya çikolatalı yumurtalar. İsmini unuttum işte, hatırlamışsınızdır siz. Bakın burada bir ismini unuttum ya, bu videoda her şeyi unutuyorum. E, papan papan he papan. Şöyle başında fırça var. Böyle başındaki fırçayı hareket ettirdiğinizde ağzı hareket ediyor, gözü hareket ediyor. Şuraya da su konuluyor arkadaşlar. Çok güzel. Şu şekilde koyuyorsunuz.
Göstereyim. Hı hı. Gördünüz. <clears throat> Şimdi devam edelim. Bir tane de bu zombiye benzer, hacker'a benzer yeşil bir tane kulaklık takan, dişleri değişik yani. Ama güzel duruyor. Bir tane şöyle ay, düştüler. Bu da şöyle oturan penguen, şapkası çok güzel. Şimdi burada da bir tane Pokemon. Pokemon bir sürü var arkadaşlar bende. Bu da Gargamel'in kedisi arkadaşlar. Şunlardaki Gargamel'in kedisi bakın. Çok tipsiz duruyor. Evet. Hala var. Şöyle hediye paketinde açıyoruz. Ne varmış burada? Göstereyim size. Bunlar var. Şeffaf renkte elmasa benzeyen kristaller. Şimdi bunları da yerlerine koyalım. Kaç tane olduklarını sayamadım çünkü bir sürüler. Şunları da hemen yerlerine koyalım arkadaşlar sizlerle birlikte. <clears throat> Açıldı arkadaşlar. Ya adı üstünde boncuk, sinir bozuyorlar. Bayağı gürültülü oldu. Burada da rengarenk boncuklarımız var. Gördünüz. Hemen geçiyorum çünkü bunları döksem bir sürü. Hatta birkaç tane elime alıp göstereyim. Oldu. Şimdi oh. Oh. Açılmıyor arkadaşlar. Sinirim bozuldu.
Açıldı ve oh, çok şükür. Arkadaşlar bakın. Bembeyaz. Alayım göstereyim. Hepsi beyaz. Ay. Gösterdim. Şimdi ben burada e, misket koleksiyonumu, daha doğrusu bilye de misket de diyebiliriz. Çünkü aynı ikisi de. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü var bilye. Veya misket dediğim gibi. Büyükleri tek göstereceğim arkadaşlar. Bakın ben bunu çok seviyorum. Masmavi. Bir de onun küçüğü var. Bu da aynı onun gibi. Video ikide bir parlayıp duruyor. Onun için üzgünüm. Burada fıstık yeşili var. Burada yine normal bir cam mavisi. Burada kelo son hava bükücüdeki hava bükücü. Büyük olan vardı. Ben videoyu durdurup aha heh, buldum. Büyük olan başka varsa videoyu durdurup göstereceğim size. Bu da bembeyaz. Videoyu durduruyorum. Şimdi bakayım büyük var mı veya güzel bir renk. Evet arkadaşlar, çok saçma bir şey yaptım ve bilyeleri döktüm. Ama sizin için değer. Bir sürü bilye var arkadaşlar. Ay, yuvarlanıyorlar hatta bazıları, tutamıyorum. Videoyu bitirmek zorundayım. Bakın. Geliyor geliyor geliyor. Yakaladık. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü var. Görüşmek üzere. Bu video bu kadardı. Hatta poşete koyalım. Yok, koymayalım. Sizlerle birlikte koymayalım. Çünkü video çok uzun oldu. on üç on dört dakika oldu arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ben bunları tut-, tutup yakalayacağım ve poşetimize atacağım. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.